Önce Nevşehir'deki sağır olmuş kulaklara, sonra Nevşehir'in sesini duymayan Ankara'daki sağır kulaklara, neyli sevgiye, kardeşliğe ihtiyacı olan bu vefakar, cefakar, kadir şinas milletine nasip etti. Tekrar şu şarkıyı hazırlayın. Bir adam geliyor, hazırlayın. Son ses. Evet, son sözler. İlk zulüm günü. İlk zulüm günü. Kardeşlerim, ülkücü kardeşlerim bana bir şarkı armağan etmişti. Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım demişlerdi. Orhan Arı!
Seni başkan yapacağız diye söz vermiştik. Şimdi sana bir kez daha söz veriyoruz. Seni Cumhurbaşkanı yapacağız. Seni Cumhurbaşkanı yapacağız. Seni Cumhurbaşkanı yapacağız. Söz mü? Söz mü Nevşehir? Söz mü? Nevşehir'in yiğit insanları. Söz mü Nevşehir'in kahramanları?